Hepinize merhaba.
Merhaba.
Bu zorlu pandemi sürecinde hepimiz çok yıprandık, çok yorulduk. Umarım bir an önce geçmesini istiyoruz. Ve dualarımız bu yönde. Biz de bu pandemi sürecinde evde boş boş oturmaktan çok sıkıldık ve kardeşimle birlikte video çekmeye karar verdik. Fakat ne çekeceğimizi bilemedik aslında. Oyun videosu mu çeksek diye düşündük. Sadece o oyun oynuyor. O zaman sadece onun YouTube olur. Ben başka şeyler düşündüm ama olmadı. Sonra ikimiz ortak bir nokta olarak farkındalık videosu çekmeye karar verdik. Farkındalık videolarımızı başlayacağız. Challenge'lar yapacağız ve günlük hayatımızda yaşadığımız zorluklardan bahsedeceğiz. Daha doğrusu engellilerin günlük hayatında yaşadığı zorluklardan bahsedeceğiz. Yolda yürürken ya da bir şeyler yaparken herhangi bir şey olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi size biraz kendimizden bahsedelim. Ben 21 yaşındayım ve bir üniversitede okuyorum. Ankara'da yaşıyoruz biz zaten ailemizle. Evet İbrahim sen?
Ben de 18 yaşındayım, engelliyim.
Evet İbrahim yine utandın. Sana ben anlatayım. İbrahim doğuştan bedensel engelli ve aslında farkındalık için yaptığımızı zaten söylemiştik. İbrahim bu yaşına kadar sürekli ameliyatlar ve fizik tedaviler geçirdi. Hala devam ediyor bu sürece. Yani bu süreçten de daha çok günlük yaşantımızdan bahsedeceğiz zaten. Çok düzgün bir kameramız yok, şu an telefonla çekiyoruz. Ama belki ileride olur, sevilirsek ve tutulursak almayı düşünüyoruz değil mi İbrahim?
Evet.
Yani bakalım artık her şeyi zaman gösterecek.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.